Girdik, yola çıktık. İyi şeyler yaptığımıza inanıyorum. İyi gidiyoruz. Gelir problem amatör kulüpler için. Metin Hatun Beşiktaş'a kadar yükseldi. Volkan Başkan'a da teşekkür ediyorum. Bora Başkan'a teşekkür ediyorum. Kullandığımız tesislerin ismi Nedim Kök. 3-5-50 lira bize para verdi. Ya 50 lira biz lisansları yapamıyoruz. Yani 14, 16, 18 3 tane takım çıkardık. Gümüşyaka Spor'un 12 ile 14 yaş arasında 42 tane şu anda antrenman yapan, spor yapan çocuğu var. Abartmıyorum. Silivri Spor'un malzeme deposundan fazla malzememiz var. A takımımızı çıkartalım ama köyümüzün çocukları olsun. Çantayla playoff yapsam inşallah ikimiz de çıkarız. O da komşu köyümüz, kardeş kulübümüz. Yönetimim ve şahsım adına öncelikle 12 numaraya çok teşekkür ediyoruz. Bir yıl daha ben gençlerimize desteğimi devam ettireceğim. Bir yıl sonra da kendi yönetimimizden olur, dışarıdan olur. Genç arkadaşlarımıza başkanlığımızı devredeceğiz. Silivri çok büyük bir değer kaybetti. Silivri'mizin marka değeri olan Silivri Spor'u gerçekten bana göre uçurdular. Bir yere kadar destek oldular. Bir yerden sonra Çolakoğlu yalnız kaldı. Ya böyle başkan bulmuş, böyle yönetim olmuş. Destekleseniz arkadaşlar. Yine bu başarıyı, yine bu birlikteliği, güzelliği sağlasınlar. Biz yine yanlarındayız. Çünkü Silivri Spor'u seviyoruz.